Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bedwars <laughs> oynayacağız bugün arkadaşlar. Yine bir 360 dereceyi açayım ben ya. Böyle daha iyi bakın. 360 derece etrafımı döndürebiliyorum orta tekerlekle. Bugün Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Öyle öyle çok bir özelliği yok bu videonun. Benim bir arkadaşım var arkadaşlar. İsmi Ozan. Discord'dan şu an aramada. Kapı açmaya gitti. Eski... Aha çıktı lan. Neyse gidelim biz şeye. Eski videolardan tanıyabileceğiniz birisi. Tabi siz o videoları şu an göremiyorsunuz arkadaşlar. Tabi ben de göremiyorum o videoları şu an. Hepsi silindi. Ben sildim. Keşke silmeseydim o videoları ya. <sighs> Evet dediğim gibi o videolar artık daha ulaşamıyorum. Aha geldi. Alo. Şöyle ortaya gidelim arkadaşlar hızlıca. Seri yolumu çektim. Ana az daha düşüyordum ha. <clears throat> Blok bitecekmiş gibi ha. Birazdan yenisini alacağım da. Evet ortayı pembe topluyor şu an arkadaşlar. Şimdi ona bir operasyonu çekeceğim. Aha beni bekliyormuş mor. Evet tahta şeyiyle ama aldım. Evet harika. Nerede olabilir bunun base'i? Bunun base'ine ben bir gideyim uğrayayım. Güzel. İstediğim gibi gidiyor her şey. Şimdi elmasla açacağım ilk önce arkadaşlar yükseltmelere. Şimdi ben kendime... Oo tamamdır. Sıkıntı yok. Öldük la. Neyse. Discord'dan da birisi yazıyor aslında, ona bir bakayım. Alo. Evet Ozan yazmış arkadaşlar. Neyse şöyle bir lobiyi çekelim arkadaşlar. İşimiz Bedwars'ta değil. Bugün gerçek şeyimi açıklıyorum arkadaşlar. Bugün Titanium'da amelelik yapacağız. Titanium nerede? Survival Titanium. 1000 kişi oynuyor. Çok ilginç ya. Böyle bir oyunu niye oynarsın? Anlamıyorum. Neyse şaka yaptım. Güzel oyun. Anlayanı için güzel oyun. Evet. Bakayım.
Evet, en son maden yapıyormuşum arkadaşlar. Kim için yaptığımı hatırlıyorum ismi. <sighs> Neydi o çocuğun ismi ya? Alo Enes. Neydi o hani Kürt? Hı hı. Lucifer Ripper hani. Neydi? Mail'i başlıyordu ismi ney? He, Melik. Melik için maden yapıyordum arkadaşlar. Kendisi Adıyamanlı bir Kürt. <clears throat> Kendisi Adıyamanlı bir Kürt arkadaşlar. Melik. Onun için maden yapmıştım. Hiç elmas bulamamıştım tabii ki. Bu titanyumdaki tüm elmasları sömürmüşler arkadaşlar. Kömür falan toplayalım neyse. Ama bugün işimiz titanyumla da değil. Çünkü arkadaşımız, Amerika yapacağımız arkadaşımızın işi varmış. Ondan dolayı bugün ne yapsak? Skywars oynayacağım arkadaşlar. Evet, harika. Bugün geç video atacağım arkadaşlar. Her gün <clears throat> bir video şeyini bozmayacağım tabii ki. Ama shorts'u bozabilirim. Her gün bir shorts atıyordum, bir video atıyordum. Ama onu bozacağım arkadaşlar herhalde. Shorts'a dayanmıyor. Yani shorts'a insan dayanmıyor ya. Neyse, buradan hemen malzemeleri toplayalım. <clears throat> Bugün Skywars troll yapacağız arkadaşlar. Yapalım. Şöyle giyelim şunları hemen. Hemen gidelim. Hemen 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 sürekli hemen dediğim için beynim hemene kodlandı artık. Neyse, ben yine de şey yapacağım. Hemen gideyim şu <laughs> arkadaşa. Bana olta. Ya ben balık mıyım arkadaşım ya? Ben balık mıyım ya? Aha, bir tanesi de ok atıyor. Kardeş ben elle atmaya çalışacağız arkadaşa. Öldük. Ya işte. Öyle olur. Arkadaşlar yani Minecraft bayağı değişmiş, artık bana uygun bir oyun değil. Ben artık Steam'imdeki oyunlara bakarım, artık kafam ona yatar. Minecraft artık benim için de bir bebek oyunu tabii ki de değil arkadaşlar. Minecraft bizim babamızdır, bizim bir şeyimizdir, bilmiyorum. Ama artık Minecraft'ı bırakmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Çünkü Minecraft yani bize göre değil artık. Bu oyunun daha profesyonelleri de var diye düşünüyorum. Ben artık piyasadan çekilmek istiyorum. Zaten piyasamız mı vardı? Allah'ım ne konuşuyorum ben ya.
Among Us 22 kişi oynuyor mesela bu Among Us'ı. Bir dakika. Arkadaşlar, amelelik yapacağımız çocuk kemerleniyormuş babası tarafından. Yapacak bir şey yok. Evet, Among Us oynayacağız bugün. Katil kim? Yok, Among Us kardeş. Ben Among Us oynamak istiyorum. 14 saniye sonra da açılacak Allah'ın izniyle. Among Us ilk çıktığında bayağı bir popüler de bu oyunda. Among Us nasıl popülerse. Bakayım, ben Among Us değilim şu an. Aa, crewmate oldum. Evet, güzel. Şimdi yapacağımız bir tık görevler var arkadaşlar. Yani bu katil kimin görevli hali arkadaşlar. Öyle bir farkı yok yani. Bilmiyorsanız da böyle göreve çağırıyor bize. Böyleymiş. Güzel. İkinci görevimiz nerede? Bizi beklesin ikinci görev. Katilin kaybetmesini sağlamam lazım. Hızlı olmam lazım. Numaraları sırayla seç. 1. Öldüm. Allah kahretsin. Kimdi katil ya? Neyse, görevleri yapmaya devam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Böyle daha hızlı yapacağız görevleri, biliyorum ki. Ölsek de ölmüş sayılmayız. Hala görev yapabiliyoruz. Bu oyunda saçma yanı bu arkadaşlar. Güzel, bunu da tamamladık. Yeni görevimize doğru gidiyoruz. Ha, burada yine bir bilgisayar var. 8, 4, 89, 30. Bu görevi de tamamladık. Tüm görevleri tamamlamış bulunmaktayız. Gitsin katil. Şimdi ne yapıyorsa yapsın, ben lobi atıyorum. Evet arkadaşlar, ilginç bir videoydu. Kanalda aktiflik olsun diye attım. Ama komik de olmaya çalıştım gülmeniz için.